Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tofaş Göğsü ile birlikte ETS 2 oynayacağız. Karşımızda Golf 7 var. Rline, kırmızı renk. Yanımda da kardeşim var, onunla birlikte oynayacağız. İstemiştiniz eskiden kardeşim de gelsin diye. Hoş geldin Zehra kardeşim.
Hoş bulduk.
Bir önceki videomda da kesmeyi unutmuşum. Yanıma kardeşim gelmişti. Onu yani kızmadım ama git demiştim. Kız olarak anlamışsınız. Kızmamıştım. Yani git demiştim arkadaşlar. İçeri git demiştim. Hadi başlayalım isterseniz. Fazla uzattık. Arabanın sesi çok güzel arkadaşlar. Bir çalıştıralım şöyle. Rline, kırmızı renk, cam tavanlı. 4 tane egzozu var arkadaşlar. Golf 7. İçeriye de bakalım şöyle. Örtüleri kapatalım. Gördüğünüz gibi çok güzel göstergesi var. İç kokpitini çok güzel yapmışlar. İsterseniz şöyle başlayalım. Basık biraz arkadaşlar kasası. Sürtüyor hemen. Hop, şu yol bilgisayarını açalım. Hı. Arkadaşlar bir önceki videomda da Lada sürmüştüm. Lada Samara yeşil. Ona da şurada ulaşabilirsiniz. 6 ileri bir araç. Bu araç. Ve biraz da içeriden sürelim. Hop. İçeri geçene kadar bütün kameraları değiştirdik ya. Biraz ses verelim. Arkadaşlar ölçeklemeyi biraz düşürdüm. Ondan sonra birkaç ayarı kurcaladım. Ayarı değiştirdikten sonra ölçeklemeyle ilgili değilmiş. Ölçeklemeyi yükselttim geri, daha da fazla yükselttim. Kasma azaldı. Sadece oyun birazcık karanlık görünüyor. Ama kamerada daha çok güzel görünüyor. Yani mesela önceki kamerada çekişimde falan çok parlak çıkıyordu arabaların renkleri. Araba belli olmuyordu. Umarım bunda güzel görünüyor gibi geldi ama bana. Bakacağız artık sonra. Araba çok güzel gidiyor yolda ya.
Ya niye para alıyorsunuz ya? Ya yürümüyor da ya. Araç stop mu etti? Aynen stop etmiş arkadaşlar araba. Arkadaşlar araba. Hop. Evet ilerliyoruz arkadaşlar. Sollama yapa yapa ilerliyoruz. Hop. Az kalsın burun buruna giriyorduk ama kaldırıma çıktık arkadaşlar. Neyse %4 hasar aldık, çok az, fazla değil. Zehra içecek içelim mi?
Olur.
Hangisini istiyorsun?
Var.
O zaman sana bundan vereyim ben.
Hayır.
Bundan vereyim.
Hayır.
İyi tamam, hadi bundan vereyim ben sana, açayım sana. Pepsi istiyorsun ha? Arkadaşı biraz beklesin, dörtlüyü açalım. Ben de fanta alayım. Net bir. Hadi yetişebilirsen bakalım. Dat dat basıp duruyorsun. Oo. %10 hasar oldu. %12 takla attık bir de. Ters yaptık ya, of. Bakalım bir arabaya dışarıdan. Neyse bari arabanın altında incelemiş olacağız. Araba önden çekişliymiş, iyi. Neyse arkadaşlar ben çekiç çağırıp geliyorum, siz bekleyin. Evet arkadaşlar geldik, tamir ettirdik. Hadi gidelim bakalım.
Biz zaten buradan çıkmıştık yola ya. Arkadaşlar bu arada şuradaki led patlamış herhalde, ortadaki. Burası siyah, yanlardakiler mavi görünüyor. Oy, dönmeyi unutuyorduk az kalsın. Bu sefer de sağa dönelim buradan. Selam verelim tırcıya. Hop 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 hop. Araba hemen arkasına atıyor ya. Çok seri bir araç. Kaldırıma niye çıkıyorsun ya? Arkadaşlar Tanju Akdağ'ın Tofaş'ın modun, yeni Tofaş modunu istemiştiniz ama yeni Tofaş'ın modunu daha bulamadım. Eski BMW motorlu olan Tofaş var. Onu yüklesem olur mu? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Oo. Frene bas bırak yapmayınca kayıyor. ABS'nin görevini ben görüyorum yani. Virajlı yollarmış burası da tam ya. Bu ne ya? Ne biçim yere gelmişiz ya. İçeriden sürelim bari. İçeri gelene kadar da bütün aracı gezdik. Evet, düz yola çıktık arkadaşlar. Şuradan benzinliğe duralım. Kaya kaya giriyoruz benzinliğe de. Şuna bakın. Frene basınca araba direkt yanlamaya başlıyor. Şuradan benzini fullleyelim.
Gelen var mı Zehra sağ taraftan? Bak bakalım arkadan. Arkadan gelen var mı? Bak bakalım.
Aa, yok.
Hop, bu ne böyle? Ah, yanlaya yanlaya geziyoruz arkadaşlar ha. Hop, viraja. Oo. Hadi düzel, hadi. Çıldıracağım ben ya. Bu ne ya? Niye takla atıp duruyorsun ya? Siz 5 dakika daha bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim, yine takla attık değil mi Zehra?
Evet.
Hadi başlayalım. Ben de içeyim kola. Neyse ben sonra içeceğim, şimdi istemeyeceğim. Ya da kamerayı ayarlayalım. Ben yola çıkınca içeceğim. Biz de bu şehirden bir türlü ayrılamadık.
Tamam.
Bura neymiş ki? Sağa gidiyoruz takla atıyoruz. Sola gidiyoruz takla atıyoruz. Bu ne biçim yer ya? Şu arkada bir yol daha var. Anam. Girdik duvara. Bariyerleri kim yapmış ya? Evet şu yol var. Oradan gidelim en iyisi biz. Zehra sen araba sürmeyi biliyor musun?
Hayır.
Bunu süremez misin?
Belki sürerim.
Neyse. Merak ediyorsanız arkadaşlar yoruma yazın. Bir sonraki videomuzda Zehra da sürer. İstiyor musun sürmeyi?
Olur.
Tamam, bir sonraki videoda sana da sürdüreceğim o zaman. Ama arkadaşlar isterse.
Tamam.
Ben geçeyim, unuttum ben kola içmeyi.
Araba boşalınca yanladı demin ya. Şöyle ya. Bağıra bağıra gidiyor araba ya. Değil mi Zehra?
Evet.
Bağırtırayım biraz daha.
Hayır.
Birinci viteste gitmiyor. Aha. Çakıldık. Zehra bir bak. O ne oluyor ya? Zehra baksana arkadan gelen var mı? Arkaya bak bakalım.
Hayır yok.
<laughs> Kim selektör yaptı ya? Ben basmamıştım demin. Evet, aracımız arıza yaptı. Şöyle bir atraksiyon yapalım da ters yöne girelim ya.
Olamaz.
Hadi bakalım. Yavaş gelin yavaş. Girmeyin bodoslama. Maşallah girişe bak be. Uçarak geliyormuşsun maşallah.
<laughs>
Hadi bakalım. Şöyle biraz tehlikeye atalım kendimizi.
Niye?
Canım sıkıldı. Atmayalım mı?
Sen nasıl istersen arabayı sürersen.
Aha.
<laughs>
Tırı yamulttuk. %100 hasarlı. Şu an araç stop ettiği anda bir daha çalıştıramayız.
Olamaz. Tamirci çağıramaz mısın?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yolu kesiyor ya.
Gıcık kaçmayayım diye. Evet, araç istop etti. Ben ne kadar cömertim ya. Helikopter geçiyor herhalde, bakalım. Ben göremiyorum.
Ya.
Helikopter sesi geliyor ama.
Ama ben de göremiyorum. Polisler de var.
Nerede? Yukarıda mı? Yukarıda yok.
Hem ben bakıyorum göremiyorum.
Neyse devam edelim bari. Arkadaşlar siz bekleyin, ben tamirciye gideyim.
Evet. Çünkü çok hasar aldık.
Arkadaşlar lastikler hariç her yer %100 hasar. Lastikler %30 hasar. Lastikler sağlammış.
Evet.
Lastik koyalım öne birer tane. Evet, yine ters yöne gireceğim. Canım sıkıldı. Gireyim mi?
Bence tersine girme.
Girelim mi bodoslama birine? Hadi buradan başlayalım ters yöne girmeye.
Tamam. Galiba birileri yok.
Buradan itibaren ters yöne gitmeye başlıyoruz. Zehra kaza yapmayı çok sevdi.
Evet. <laughs>
Aha.
Evet, yine kaza yaptım. Aha, geliyor araba.
Çekil önümüzden. Niye bu tarafa geçiyorsun?
Evet. <laughs>
Gıcık. Şöyle uzunları da açalım. Gözlerini alsın biraz da. Tam kazalık. Şöyle şunu da açalım.
Kornaya basa basa gezelim. Konvoy gibi.
Evet.
Anam gelme gelme gelme.
Hop, oh.
Hop hop.
<laughs> Çok kötü girdi.
Bir taşla iki kuş. Yanlayarak ikisine de girdik arkadaşlar. Biraz kolay içelim ya. Keyif yapalım biraz.
Düştüm. Evet, tır gözünden geçebiliriz galiba.
Ben de şuradan geçerim.
Düz yönü normal yöne geçelim. Doğru yöne yani.
Şimdi bir şey yapayım mı?
Ne?
Bak izle.
Ne yapacaksın?
Bak izle. Yavaş gel, yavaş yavaş. Kıl payı kurtulduk arkadaşlar. Ama direğe girdik.
Oo.
Biz de buradan gideriz. Onlar oradan gidiyor. Biz geniş yoldan gideriz değil mi?
Evet.
Bizim önümüz boş boş. Bak bomboş.
15.
Gelmeyin ha, çarparım ha.
Hayır. Ama ooo. Oradan gel
%83 hasar nasıl verirsin ya? Yavaş gel ya. Ayı.
Çok oldu ama yani.
Bir de geri geri geliyor. Sera arkaya baksana, gelen var mı yine?
Yok.
<laughs> Anam bir oraya bir buraya gire gire gidiyoruz. %93 hasar.
Yalnız biraz sonra araba stop ettiğinde galiba şimdi.
Etti. Sen niye stop etti diyorsun?
Oo.
Araba örnek alıyor senden.
<laughs> Tamam, gider belki daha.
Çalışmıyor. Neyse, karşıya gelen ilk kişiye gireceğim. Tırcı gel buraya.
Evet, şu tırcı tırcı tırcı.
Pat.
Oo, hasar %100 aldı.
Zaten %100'e yakındı.
<laughs>
Geri geri gidelim hadi biraz. Gitme.
Olamaz.
Bırakma beni burada.
Aa.
<laughs> Siz 5 dakika daha bekleyin.
Aha da bastı. Birisi daha kornaya bastı.
Gerçi size 5 dakika sürmüyor da. Geri geldik arkadaşlar. Şu yol bilgisayarını kapatalım.
Evet.
Hı. Bir dahakine dörtlüyü yakmayacağım. Dörtlüyü yakınca bana çarp.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Ters yöne.
Ters yöne gitmekten bıkmadın mı?
Hayır.
Düz yöne gidersen de.
Bak kaydırdım. Güzel mi?
Güzel.
Bir önümüze bak. Gelen var mı? Sağa sola bak.
Yok.
Yanlayacaktım, yanlayamadım ya. Bu oyunda drift oyunu gibi olmuyor. El freni çekiyorsun, yan dönüyor kalıyor.
Bence yapmalısın.
Hop, ne oluyor? Araba düzeldi birden.
Oh. Yol bilgisayarı açın.
Ya bilgisayarımızı açalım diye.
Bence de.
Hasarı görürüz bari.
Aynen öyle. Hasar şansı %0.
Bak yanladım senin için bir daha.
Lastiklerde hasar var azıcık.
Lastiklerde değil, oradan gösterir, alttan başlar hasar şeyi göstergesi. Şu an en az hasar lastiklerdedir aslında.
Evet, %5 olmuş.
Nasıl güzel yanlıyor muyuz?
Evet.
Sen ne arıyorsun burada?
Oo. Hasarımız biraz daha çıktı. %9 oldu. Tekerlek. <laughs>
Hop, ne oluyor ya?
Oo.
Böyle ikiye basalım biz.
Biraz da içeriden sürelim mi?
Yok. Bunun içerisi çok karanlık.
Doğru. Hı?
Yavaş gel, yavaş.
Oo, tersine girersen hepsi sana girer.
Yavaş. Yavaş gelsin o da.
Çekilin, çekilin arabalar. Aha, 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 aha.
Oo, zıpladık.
Oo.
Arabanın üstünden geçtik. %55 hasar. Direkt.
Oo, çok olmuş yalnız.
Son hız gideceğim. Son hız gideceğim.
Haberin olsun.
Gelen tırın burnundan gireceğim.
Ve of, ne yapıyorsun? Ters yöne girdin. Burada araba yoktur. Tırlar hep bak oraya gidiyor. Sen bu tarafa. Şu tarafa dön, şu tarafa dön. Ya ama hep aynı yön. Ay. Hasar %92 oldu. Tavan kaldı. Bir tek hasar almıyor.
<laughs> Hadi bakalım ilk gelene girelim şöyle önümüzden. Ama bu sefer arkamızdan gelecekler. Biz arkadan gireceğiz ya da önüne kıracağız.
Şu sıra arkadan girse.
Yok, önüne kıralım böyle küt diye.
Tamam. Evet.
Pat.
Yaz hasar şu an tam tamına. %100 oldu.
Yine araba çalışmıyor. Ama onu kaçırmamamız lazım.
Aha.
Şöyle önünü keselim, yolu keselim. Ha, tam ortalayalım.
Evet. Onlar durdu ama. Ha, geliyorlar.
Biraz çok mu ses? <laughs> Hadi geç bakalım bizi.
Evet. Hadi bakalım. Tekerleğimizi sür.
Bir daha çarpmak istiyorum.
Durdu ama. Evet, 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 evet.
Bir daha giriyoruz. Nereye gidiyorsun?
Bay bay. Aha.
Arkadakine girdi o da.
<laughs>
O da arkadakine girecek.
Girdi bile.
<laughs> Hepsi zincirleme kaza yaptırdık arkadaşlar.
<laughs> Hatta bir kişi daha geldi arkadan. Konvoy oluştu.
Şöyle yukarıdan bakalım.
Biri yanda, görüyor musun?
Kaçtı.
Kaçma kaçma. Biz tırı yakalayacağız.
Bum.
Neyse, bugünlük bu kadar yeterli. Kolamızı da içelim son bir kere. Arkadaşlar kardeşimle daha çok video istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. Ben size...
İstek modlarınızı da yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.